Evet. Şimdi ben yorumlarıma baktım. Grafik ve hassasiyetlerimi isteyenler olmuş ama eğer iPad oyuncuysanız yapın bu hassasiyetleri. O zaman güler güzel olur. iPad 10. nesildeyseniz yapabilirsiniz. Benim elim gibi. Neyse ben şimdi fazla boş yapmayayım, göstereyim. 60 FPS böyle yumuşak 150. Bunları istiyorsanız SS alabilirsiniz. Verimde 4x mi? Bunu kapat ya, bu niye böyle? Aa, 4x'te kalsın ya. Ne olacak? Burası böyle. Şimdi butonlar, ben 3. kontrollerdeyim. Yani 3. kontroller benim için çok daha kolay geliyor. Bu 85. Hızlı koşu falan da vereceğim ama merak etmeyin. Buraya SS alabilirsiniz sizin ama burayı kullanmanızı tavsiye etmiyorum pek. Çünkü ben butonlarım kötü yani. Benim elime uyan bu. Heh, kontroller. Değişmiş kontroller. Bakın buraya da. Hızlı koşu 85 olmalı bence. Hı, hassasiyet. Ben 88 ya da 90'da da kullanabilirsiniz. Ben daha yeni 90'a geçtim. Jiroskop 400'de. Ben yüksek hassasiyette oynamayı seviyorum. Neyse bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Ha, nişangah falan. Efektler kırmızı. Haber böyle. Bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Bir hatırlamaya çalışalım. Bir de arkadaşlar isteyen benim yorumlarıma yazıp yani benimle vs atabilir. Hiç sorun değil. Her türlü gelirim yani isteseniz. Yani şimdi birazcık daha taktik söyleyelim ya. Video şimdi çok erken kapanmasın. Mesela arkadaşlar kapalı VS'desiniz, tamam mı? Rakip rushlamıyor. Tamam mı? Sizi sinir ediyor. Bir kere vurdunuz diyelim, tamam mı rakibi? Lootuna sıkın, kendinizi patlatın. Rakibin daha açık oynamasını sağlarsınız. Öne geçtiğinde anda hemen base'e kaçın. Çok daha açık oynar yani. Evet.
Bir de hemen size aim'inizi geliştirmek için bir taktik daha vereyim. Ben genelde burada tekim. Burada böyle tek çalışıyorum. Joystick falan da yapabilirsiniz. Öyle. Neyse, görüşürüz.